Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Parodileri Gerçek Yüzleri 4. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Önceki 3 videoyu o kadar çok beğendiniz ki ben de 4. bölümü de çekmeye karar verdim. Hem de 4. bölümü çekmemi çok isteyen vardı arkadaşlar. O yüzden burada 4. bölümde sizlerle birlikteyiz. Bugün yine sizlere en yeni ve en güzel efsane karakterleri göstereceğim ve tabii ki abone olanlara bu mod paketlerini dağıtacağım. Evet, yanlış duymadınız. Bu mod paketlerine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer 3 videoda olduğu gibi abone olan herkese ama herkese bu karakterlerin mod paketini vereceğim. Kendi world'ünüzde, kendi dünyanızda, kendi maplerinizde bu karakterlerle oynayabileceksiniz. İsterseniz çok geçmeden karakterlere geçelim ama öncesinde bildiğiniz gibi günün şanslı kişisini okuyoruz. Şurada kim varmış? Ahmet bir Kral. Ahmet bir Kral bakalım ne demiş? Abi seni çok seviyorum. İnşallah 2 gün içinde 12.000 abone olursun demiş. Benden kalbini kapmış. Yorumu da 2 gün önce yapmış. Maalesef 2 gün içinde 12.000 olamadık Ahmet. Ama yine de çok teşekkür ederim sana. Sizin gibilerin desteği sayesinde inşallah bir gün olacağız. Eğer siz de Ahmet gibi videoya çıkmak istiyorsanız, burada kendi kanalınızı göstermek istiyorsanız arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın ve videoya yorum yaparsanız eğer ben de sizi orada görürüm ve kanala çıkartırım arkadaşlar. İsterseniz yavaştan karakterlere geçelim artık. Şöyle bir bakalım hangi karakterler varmış. Tek tek üstlerinden geçelim bir. Başta korkunç heykelimiz var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni çıktı. Burada Cartoon Cat'imiz var. Cartoon Cat de bildiğiniz gibi yeni çıktı arkadaşlar. Bunlar birlikte kötülükler yapıyorlar. Lanetli köyde yaşıyorlar. Burada korkunç ayımız var arkadaşlar. Sonra Trek var arkadaşlar. Trek koyduk buraya. Kendisi bir hırsız. Onun yanında da örümcek adam var arkadaşlar. Hırsız da süper kahraman yan yana gelmiş. Bir de onun yanında polis gelmiş arkadaşlar. Kerem komiseri koyduk. Sonrasına bakalım. Hemşire var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve tatlış köpeğimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Bunların hepsinin gerçek yüzlerini göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Hadi başa başla gidelim de hemen başlayalım. Korkunç heykelle başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir heykel duruyor. Böyle açalım arkadaşlar. Şuraya gerçek fotoğrafını koydum. Şöyle hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Bakalım korkunç heykelin gerçek hali nasılmış. Şöyle görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynısını yapmışlar. Korkunç heykel resmen aynı olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elinde bir meşale tutuyor. Burada da elinde bir meşale tutuyor. Tacı var arkadaşlar. Sivri uçları var böyle tacının. Burada da gördüğünüz gibi aynı arkadaşlar. Hatta önündeki çizgiler falan da var gördüğünüz gibi. Aynısını yapmışlar. Saçları öyle dökülüyor. Yüzü gözü falan aynı. Elinde bir tane kitap, tablet gibi bir şey tutuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da var. Burada da var arkadaşlar. İkisinde de var. Elbiselerinin kırışıklığı falan her şeyi aynı arkadaşlar. Baksanıza ya, hepsi aynı yapmışlar. Altındaki platformu bile yapmışlar arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu korkunç heykel insanları korkutuyor. Diğer lanetli köye kaçırıyor onları. Ölüler alemine, cinlerin yanına götürüyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç bir karakter. Cartoon Cat de aynı şekilde. İsterseniz bir de şimdi Cartoon Cat'i inceleyelim. Cartoon Cat'in gerçek fotoğrafını buldum arkadaşlar. Onu koydum buraya da. Şöyle kırayım göstereyim size.
Şuradan şöyle hızlı hızlı kıralım arkadaşlar. Yuvarlak çize çize böyle bizim stilimizle kıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cartoon Cat de burada. Gördüğünüz gibi oyundaki hali bu şekilde. Gerçekteki hali de bu şekilde. Yine neredeyse aynı, eldivenleri beyaz arkadaşlar. Şöyle önce bir inceleyelim. Yine dişleri var, sırıtıyor. Gözlerinin şekli falan aynı arkadaşlar. Yine burnunu da aynı şekilde yapmışlar. Kulaklarını falan da koymuşlar şu şekilde. Gerçekten çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Bu kedi arkadaşlar bildiğiniz gibi heykelle birlikte çalışıyor. İnsanları alıp lanetli köye kaçırıyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Heykel de aynı şekilde. İkisi de kötü arkadaşlar. Kötü bunlar. Kötü. Gerçek fotoğrafına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sokakta bir, yani sanayi gibi bir yerde çekilmiş, inşaat gibi bir yerde çekilmiş fotoğraf ve gördüğünüz gibi Cartoon Cat var arkadaşlar. Gerçek hayatta çekmişler. Yani geceleri sokağa çıkmadan bence iki kez düşünün. Yani sokakta böyle bir şey görsem gerçekten çok korkardım. Altıma işerdim herhalde. Siz de yani çok dikkatli olun derim yani. Annenizden babanızdan sakın izin almadan geceleri dışarı çıkmayın. İsterseniz bir sonraki karakterimize, yine kötü karakterimiz Korkunç Ay'a geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sinirli bakıyor bize. Baksanıza ya, dişleri falan çürümüş, gözleri çok sinirli. Kaşları çatık. Gerçi kaşları yok ama çatık arkadaşlar. Bu şekilde bir karakter Korkunç Ay. Şöyle açalım yine. Bu sefer sağ köşeden başlayalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Şu şekilde açalım, açalım, açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında Korkunç Ay'ın bir gerçek hali yok. Yani gerçek hali olsa bilirdik. Geceleri her gün görüyoruz zaten. Ayları geceleri çıkıyor ay. Yani olsa gerçek hali biz de görürdük. Korkunç Ay aslında Cadılar Bayramı için uydurulmuş bir şey arkadaşlar. Cadılar Bayramı figürlerinde kullanılıyor arkadaşlar Korkunç Ay. Oradan da çizgi filmlere, işte oyunlara falan getirmişler. Ama gayet de güzel yapmışlar. Bu Cadılar Bayramı fotoğraflarındaki hali, bu da oyundaki hali. Bence oyundaki hali daha güzel olmuş. Cadılar Bayramı'ndaki hali biraz sade, az korkunç. Bu gerçekten çok korkunç. Ya oyunda map'inizde böyle kendi dünyanızda bununla oynamak gerçekten çok korkunç olur. Hele hele arkadaşlarınla oynuyorsanız onları korkutabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bu mod paketlerini dağıtacağım sizlere ama sadece abone olanlara, o yüzden kanala abone olmayı sakın unutmayın. Videoya da like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Korkunç ayı, Cartoon Cat'i, korkunç heykeli alın. Hatta diğerlerini, Trey'i, örümcek adamı, polis falan da vereceğim arkadaşlar sizlere. Abone olmayı sakın unutmayın. İsterseniz Trey'e geçelim arkadaşlar. Şuradan köşeden kırmaya başlayalım. Yavaş yavaş şöyle kıralım arkadaşlar. Kıralım kıralım. Trey'in gerçek halini göreceğiz birazdan arkadaşlar. Şöyle Allah'ım ya, şuna bakın arkadaşlar. Trey'in gerçek hali. Gerçekten tam bir trek arkadaşlar. Oyundaki hali de tam bir trek. Gerçekteki hali zaten trek arkadaşlar. Şuna baksanıza ya, tam bir dızcı. Yine burada da fosforlu eşofmanlar giyinmiş. Burada da beyazını giymiş ama yine fosforlu eşofmanlar var. Bu şekilde aynı trek kombinini yapmış. Şapkasının önünü böyle kıvırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu trekler yapıyor. Normal bunda şapkası yok ama taksa kesin bu da kıvırırdı.
Yani sokakta böyle bir şey görürseniz hemen kaçın, sizden her an 50 kuruş falan isteyebilir. Sizden para ister arkadaşlar, yemek ister, bir şeyler ister bunlar sizden. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. Treklerden sakının. İsterseniz hemen yandaki süper kahraman olan Örümcek Adam'a geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni filmi çıkmak üzere. Örümcek Adam'ın yeni filmi çıkacak ve gerçekten çok güzel arkadaşlar. Doctor Strange falan da olacak. Fragmanını izlemediyseniz hemen koşun izleyin derim. Ama bu video bitmeden sakın gitmeyin arkadaşlar. Bu video bittikten sonra gidin ve izleyin arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar burada gerçek hali. Bildiğiniz gibi gerçekte 3 tane farklı farklı Spider-Man var arkadaşlar. Ama şu anki Tom Holland'ın oynadığı bu Spider-Man arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu örümcek adam şu anki örümcek adam. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da oyundaki hali var örümcek adamın. Şöyle pantolonu yan tarafları, kollarının içi falan mavi arkadaşlar. Diğer tarafları kırmızı ve kemeri de kırmızı. Üstünde örümcek ağları var arkadaşlar eldivenlerinde falan. Gördüğünüz gibi de burada da aynı şekilde. Pantolonu mavi, yan tarafları ve kollarının iç tarafları mavi. Üzerinde de örümcek şeyleri var. Burada da bir örümcek simgesi var. Klasik örümcek adam kostümü işte arkadaşlar. Burada da aynı şekilde. Örümcek adamımız bu şekilde arkadaşlar. Yani biz zaten birçoğunuz örümcek adamı biliyordur arkadaşlar. Yani izlemeyen yoktur herhalde. Oyunlarınızda da örümcek adamla oynamak istiyorsanız, bu film karakteriyle oynamak istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Örümcek adam modunda kapın arkadaşlar. İsterseniz şimdi Kerem Komiser'e geçelim. Şöyle gidelim arkadaşlar, yavaş yavaş şöyle gidelim arkadaşlar. Kırmaya başlayalım buradan. Kerem Komiser'in gerçek halini görelim birlikte. Gerçek yüzü nasılmış inceleyelim. Oyundaki haliyle karşılaştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kerem Komiser'in gerçek hali burada. Burada polis üniformalarını giymemiş aslında. Çünkü aslında komiserler arkadaşlar sivil gezebiliyor ama bizim oyunumuzda yine de giyiyor arkadaşlar formasını. Gördüğünüz gibi arka sokaklarda oynayan bir karakter arkadaşlar bu. Oradan alıp oyuna uyarlamışlar arkadaşlar. Oyuna koymuşlar Kerem Komiser'i. Burada da arka sokaklardaki hali, gerçekteki hali, elinde silah tutuyor gördüğünüz gibi. Kesin birilerini tutukluyor. Burada da oyundaki hali var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da polis, o da polis, ikisi de komiser arkadaşlar. Yani Kerem Komiser hakkında söylenecek pek söz yok. Birçoğunuz tanıyorsunuzdur zaten bu karakterleri. İsterseniz hemşireye geçelim arkadaşlar. Şöyle geçelim arkadaşlar. Yavaş yavaş kıralım. Hemşiremizin de gerçek yüzünü görelim. Şöyle kıralım arkadaşlar. Kıralım, kıralım, kıralım. Evet, kırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemşiremiz burada arkadaşlar. Şöyle geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar X'te hemşire bu başlığını, şapkasını takmamış. Ama oyun karakteri takmış arkadaşlar. İkisi de üniformalarını giymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da üniforması var. Bunun da üniforması var gördüğünüz gibi. Gerçekteki hali saçlarını kestirmiş ama oyundaki hali saçlarını uzatmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun saçları uzun ama oyun Gerçektekinin saçları kısa. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Buna da söylenecek pek söz yok. İsterseniz tatlış köpeğimize geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Gerçek hali de bir o kadar tatlı arkadaşlar. Güvenin bana, hemen açalım şöyle de görelim tatlı köpeğimizi ya. Gerçekten bayılıyorum bu köpeğe arkadaşlar. Çok seviyorum. Bildiğiniz gibi geçen bölümlerde Hanzo'yu hapse attırdı köpek. Onun kirli çamaşırlarını ortaya sermişti. Gördüğünüz gibi gerçek hali bu. Hanzo'ya hapse attırdığı bölümü de izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim arkadaşlar. Fakir ve Miray boşandı bölümünde tatlış köpek de oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı arkadaşlar ya. Çok tatlı. Gerçekteki hali de çok tatlı. Oyundaki hali de çok tatlı. Şöyle gerçekteki haline de bakalım. Gerçekten yani düşünsenize evinizde böyle bir köpek besliyorsunuz. Gerçekten çok güzel olurdu. Evinde köpek veya herhangi bir hayvan besleyenler arkadaşlar yorumlara yazsınlar ne besliyorsunuz. Söyleyin arkadaşlar. Biz de öğrenmiş olalım. Bakalım kaç kişi evinde hayvan besliyor. Hayvan sever dostlarımızı yorumlarda görelim arkadaşlar. Yani imkanı olan herkes böyle güzelce hayvan beslese benim için gerçekten çok güzel olur. Yani ben çok seviyorum hayvanları. Siz de sevin. Yani Cartoon Cat gibi korkunçları değil de böyle sevimli köpek gibi sevimleri sevin arkadaşlar. Ve hayvanlara sakın ama sakın kötü davranmayın arkadaşlar. Onlar da bir can gerçekten. Sokaklardaki sevimli arkadaşlarımız bizim onlar. Bu videonun sonuna da burada geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ahmet Bir Kral gibi videoya çıkmak istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da yazın, ben sizi çıkartırım. Mod paketlerini istiyorsanız aynı şekilde kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.